Saygıdeğer arkadaşlarım, bu A B D emperyalist çakalının Orta Doğu'da B O P'u uygulamaya koyduğunu yıllardan beri hep tekrar tekrar söylüyoruz. İşte iki bin on dörtte ustamız Hikmet Kıvılcımlı'nın bedence aramızdan ayrılışının yıl dönümünde yaptığımız anma toplantısında bir konuşma yapmışız. O konuşmada bu meseleyi ayrıntılıca ortaya koymuşuz arkadaşlar. Yoldaşlarımız kitaplaştırmışlar o konferansımızı. Yugoslavya, Irak, Libya, Suriye, sıra sende Türkiye adıyla işte A B D haydudunun B O P haritası da meydanda arkadaşlar yani. NATO literatürüne girmiş, envanterine girmiş, derslerine girmiş. Resmi A B D haritası bu yani. Saklısı gizlisi yok. Orta Doğu'da yirmi iki ülkenin sınırlarını savaş yoluyla yeniden bozup düzeceğim diyor, belirleyeceğim kendi çıkarlarıma göre diyor. Ve bu ülkeleri parça parça küçük devletçiklere böleceğim diyor. Tabii öyle olunca hepsini çerez gibi kolayca harcayacak, kullanacak, yağmalayacak. Oraların yerüstü, yeraltı kaynaklarını, özellikle Orta Doğu'nun siyah altınını yani petrolünü ve halkının alın terini arkadaşlar. İşte en son Suriye'de de B O P'u hayata geçirdi arkadaşlar. Bu işte yerel piyonlar kullanır, kuklalar, uşaklar kullanır arkadaşlar. Burada kimi kullandı? H T Ş adlı cihatçı, kafa kesen, infazlar yapan Afganistan Taliban'ından, IŞİD'den zerre farkı olmayan bir orta çağcı ihanet örgütünü kullandı arkadaşlar. Zaten H T Ş Taliban'dan türeme arkadaşlar. Ve onun devamı olan El Nusra vesaire ve IŞİD de beraber oldu uzun yıllar arkadaşlar. Oradan ayrıldı, oradan türedi ve içinde on yedi kadar IŞİD çizgisindeki orta çağcı grup var arkadaşlar.
İşte bunun atadığı Adalet Bakanı arkadaşlar, IŞİD anlayışındaki infazcı çıktı diye videolar dolaşıyor internet ortamında. iki bin on beşte iki kadını infaz ederken bizzat bu Adalet Bakanı olacak namussuz insanlık düşmanının görüntüleri var arkadaşlar. Fetva veriyor kadıncağızların başında, ardından infaz ediyorlar kadınları. Ya sayısız infaz fetvası vermiş bu alçak. Ama A B D işte bunları kullanıyor arkadaşlar. Daha önce de bu H T Ş adlı Ortaçağ örgütünün, IŞİD çizgisindeki örgütün Lazkiye valisi de infazcı çıkmıştı arkadaşlar bildiğimiz gibi. Onun videoları da internet ortamına düşmüştü. Yani bunlar Taliban'dan zerre miktarda farklı değil ya. IŞİD'den zerre miktarda farklı değil arkadaşlar. Ama A B D emperyalist haydutluğu için, Avrupa Birliği emperyalist haydutları için bunların hiçbir önemi yok. Onlar için tek hedef emperyalist çıkarları arkadaşlar. Ona ulaşmak için İblisle bile hiç tereddüt etmeden işbirliğine girerler, ortaklığa girerler bunlar arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir vicdani, insani, ahlaki değer bulamazsınız. Bunlar Ç'nin deyişiyle insan soyunun baş düşmanıdır arkadaşlar. A B D ve A B emperyalist haydutları. Ve burada ne yapıyor hemen arkadaşlar? Ülkeyi dört parçaya bölme planları yapıyor. Bir bölümünü de Siyonist İsrail'e verdi bildiğimiz gibi arkadaşlar. Malta adasından daha büyük bir yüz ölçümüne sahip olan toprak parçasını, Suriye'nin toprak parçasını Siyonist İsrail işgal ve ilhak etti arkadaşlar. Ve burada Amerikancı, burjuva Kürt devleti kuruyor arkadaşlar. İşte buna ilişkin bugün yani altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Oda T V'de yayınlanan bir haberden okuyalım. A B D heyeti Kamışlı'da söz aldı. Barzani Partisi federasyona tamamız dedi arkadaşlar.
A B D heyeti Suriye'deki P K K ve Barzani'ye yakın Kürt siyasi partileriyle Kamışlı'da bir araya geldi. Toplantıda Kürt partilerinin birliğinin Suriye'nin geleceği açısından önemine vurgu yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyet pazar günü Suriye'nin Kamışlı kentinde başta Barzani'nin E N K'si olmak üzere bazı Kürt siyasi partileriyle Kamışlı'da bir araya geldi. Bas News tarafından elde edilen bilgilere göre toplantıda Kürt siyasi partilerinin birleşerek Suriye'nin gelecekteki siyasi sürecinde önemli bir rol oynamaları gerektiği vurgulandı. Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin liderlerinden Süleyman Oso toplantının ardından Bas News'e konuşarak Kürt Birliği'nin Suriye'nin istikrarı ve geleceği açısından önemini vurguladı. Oso, A B D heyetinin Suriye halkının ülkenin geleceğine dair iradesine saygı duyma konusundaki taahhüdünü yenilediğini ve Suriye'deki tüm toplulukların haklarının korunmasının gerekliliğine dikkat çektiğini belirtti. A B D ve Avrupa'nın Suriye'deki önemini takdir ediyoruz diyen Oso, A B D heyeti Suriye halkının ülkenin geleceği hakkında ne karar verirse versin bu kararlara saygı duyduklarını ve tüm toplulukların haklarının korunmasının önemli olduğunu vurguladı. A B D'nin Suriye ve Orta Doğu'daki rolünün önemini görüyoruz. Toplulukların haklarının desteklenmesi önemlidir şeklinde konuştu. Oso ayrıca Suriye federalizmiyle ilgili endişelere de değinerek Kürt Birliği'nin korkulacak bir şey olmadığını belirtti. Dünyada birçok güçlü ülke federal bir yapıya sahip ve biz Kürt Ulusal Konseyi olarak Kürt Birliği'nin önemini vurguluyor ifadelerini kullandı. Bu toplantı otuz bir Aralık'ta E N K S heyeti ile terör örgütü Y P G'nin sözde sorumlusu Mazlum Abdi arasında gerçekleştirilen yüksek düzeyli A B D liderliğindeki bir oturumun ardından geldi. Söz konusu oturumun amacı Kürt partileri arasındaki iç bölünmeleri ele almak ve Suriye'nin değişen siyasi ortamında birleşik bir duruş sergilemekti.
Evet arkadaşlar, açıkça görüldüğü gibi artık Irak'ta, Libya'da ve Suriye'de A B D emperyalist haydudu gönlünce at koşturuyor ve buraları kendi çıkarları doğrultusunda parça parça bölerek yeniden şekillendiriyor. B O P haritasına uygun şekilde yeni devletçikler kuruyor arkadaşlar. Artık Irak gibi, Libya, Suriye gibi bölgeler tümüyle A B D'nin at koşturduğu ve onun birer eyaleti konumuna girmiş durumdadırlar. Ve bunun sonunda iş nereye gelecek? İran'ın ve Türkiye'nin de parçalanmasına arkadaşlar. Açık. Çünkü B O P haritasında İran ve Türkiye'de parçalanıyor arkadaşlar. Ve Amerikancı, burjuva bir Kürt devleti inşa ediliyor. Yani İsrail'e kardeş Müslüman bir Amerikancı devlet inşa ediliyor. Başka türlü ifadelendirirsek, Amerikan emperyalist haydutuna Orta Doğu'da petrol bekçiliği yapacak, İsrail'in dışında yeni bir devlet oluşturuluyor arkadaşlar. Yani Kürt meselesini A B D emperyalist haydudu kendi çıkarları doğrultusunda çözüyor arkadaşlar. Türkiye'de de bu konuda harekete geçildi bildiğimiz gibi. Yine yüzde yüz kesinliğe sahip bir gerçek olarak A B D tarafından devşirilip kurulan ve yirmi iki yıldan bu yana iktidara taşınıp iktidarda tutulan A K P ile Kontrgerilla'nın, Süpernato'nun, Gladio'nun partisi M H P bu işi ortaklaşa olarak ele aldılar. Bu görevi el birliğiyle yapmaya soyundular arkadaşlar. Onlar da B O P'un Türkiye ayağının hayata geçirilmesi ile görevliler. Bu kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı, kaset tutsağı, Devlet Bahçeli'nin, Tayyip'in bir maşası, bir ofis boyu, bir şamaroğlanı olarak kullanıp piyasaya sürdüğü ve öttürdüğü yeni Kürt açılımı Bütünüyle B O P'a uygun bir projenin hayata geçirilmesini amaçlamaktadır arkadaşlar. Tabii bunlar öyle demeyecekler. Yaptıkları ihanetin tam tersini savunacaklar. Ki öyle yapıyorlar arkadaşlar. Yani bu partilerin her ikisi de A B D tarafından inşa edilmiştir arkadaşlar. Ve A B D oynatmaktadır bunları. Tıpkı Taliban'ı, El-Kaide'yi, IŞİD'i, El-Nusra'yı, H T Ş'yi ve diğer orta çağcı örgütleri oynattığı gibi arkadaşlar. Hepsi A B D'nin birer kuklası, birer piyonu, birer uşağı, birer hizmetkarıdır arkadaşlar. Sanmayın ki bu Bahçeli ve Tayyip'in birlikte başlattıkları bu Kürt açılımı başka bir yere gidecek. Hayır arkadaşlar. B O P'un Türkiye ayağının hayata geçirilmesine gidecek. Amaç bu. Onlara verilen emir bu arkadaşlar. Onlar hayatları boyunca hep A B D'nin emrine göre düşünüp davranmışlardır. Onun buyruklarını yerine getirmişlerdir. Bu Tayyip'in dinciliği C I A dinciliğidir. Washington, Pentagon dinciliğidir. Bu Bahçeli'nin, M H P'sinin milliyetçiliği tamamen Süper NATO, Gladio, kontrgerilla milliyetçiliğidir. Bunun Türklükle, Türk milliyetçiliğiyle, Türkiye Cumhuriyeti halkıyla zerre miktarda ilgisi yoktur arkadaşlar. İşte bu emperyalist haydut artık Orta Doğu'da her istediğini yapabilecek aşamaya gelmiş durumda. Hep söylediğimiz gibi Kürt meselesi vardır. Biz bunun otuzlu yıllardan bu yana devrimci çözümünü savunuyoruz. Bir meselenin her meselede olduğu gibi iki türlü çözümü vardır. Amerikancı, burjuva çözüm ya da devrimci çözüm.
Biz devrimci çözümü hayata geçirmek için otuzlu yıllardan bu yana açık, net, hiç gizlimiz saklımız olmaksızın mücadele verdik ve çözümümüzü ortaya koyduk arkadaşlar. Ne dedik? Edirne'den Çin sınırına kadar, Doğu Türkistan'ı da içine dahil etmek üzere, kuzeye yönelik Yakutistan'ı da içine almak üzere Türk Kürt Halk Cumhuriyeti dedik. Devrimci çözüm dedik arkadaşlar buna. Sosyalist Cumhuriyet dedik. Halk Cumhuriyeti. Bu çözüm A B D emperyalist haydutunu ülkemizden, bölgemiz Orta Doğu'dan, Asya'dan def etmeyi amaçlayan bir çözümdür. Ama Amerikancı çözüm neyi öngörüyor? İşte açıkça Kürt partilerinin dile getirdikleri gibi Amerika'nın kukla devletler oluşturmasını öngörüyor arkadaşlar. Amerika'ya hizmet edecek yeni devletler, devletçikler oluşturmayı öngörüyor. Yani Kürt meselesinin devrimci çözümüyle Amerikancı çözümü birbirinin yüz seksen derece karşıtıdır arkadaşlar. Amerikancı çözüm Orta Doğu'da Amerikan emperyalist haydutunu ve onun müttefiki Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının bütünüyle at oynatmalarını ve bu bölgenin o haydutların emri altına girmesini öngörüyor. Bizim devrimci çözümümüzse bu alçakların ülkemizden, Orta Doğu'dan ve Asya'dan def edilmesini öngörüyor arkadaşlar. A B D haydutu harekete geçti. Bunu hiç gözden ırak tutmamak gerekir. Ve biz otuzlu yıllardan bu yana önderimiz Kıvılcımlı'nın başlattığı mücadeleyi altmış yedide devralarak aynı inanç, kararlılık ve prensiplerle sürdürüyoruz. Devrimci çözümü hayata geçirmek için A B D emperyalist haydutunu yerli işbirlikçileriyle birlikte ülkemizden def etmek için gücümüzün bütün imkanlarıyla savaşıyoruz arkadaşlar. Savaşmaya da devam edeceğiz. Saygıdeğer halkımız, yine hep aynı şeyi diyoruz. Bir tek şey bekliyoruz, anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.